Bak Mine'ye o kadar acıyorsan boşanmam, sana da ev açarım. Metresim olursun. Yeter ki benim ol Şükran.
Bana yaptıklarına sessiz kaldım ama anneme eziyet etmene müsaade etmem.
Demek bana kafa tutuyorsun ha? Demek dayağıma doyamadın ha? Ulan babasının oğlu seni! Şerefsiz! Sen mi döveceksin lan beni? Sen mi döveceksin beni?
Akan kanlar sana ölümü hatırlatsın.
Kaydımı verecek misin?
Tamam. Odamda masanın en üst çekmecesinde dosyam var. Her şey onun içinde. Alıp gelir misin? Ne yapıyorsun sen burada? Allah kahretsin. Bunu da mı yaptın? Çek elini o paralardan. Adi hırsız seni. Terbiyesiz. Geç bakayım şöyle.
Ben dosyayı alacaktım. Sen dedin çekmecede diye.
Sus! Yalan söyleme. Sen nasıl girdin bakayım bu odaya? Bakın şahitsiniz. Okul aile birliğinin paralarını çalıyordu.
Bırakın. Anne! Anne! Anne ben bir şey yapmadım.
Hanımefendi.
Bırakın beni.
Hanımefendi lütfen sakin olun.
Anne!
Beni seçmemekle çok hata ettin Şükran. Görüyorsun, bedeli çok ağır oldu. Beni seçmeliydin. Çünkü ben güçlüyüm. Her şey benim elimde. Hiçbir suç cezasız kalmaz. Onun anası da ahlaksızın tekiydi zaten. Bizim gibi insanların yuvasını bozmaya kalkan bir kadın. Ama ben seni dünyalara değişmem karıcığım.
Levent? Levent iyi misin? Levent? Helal. Levent! Dur su getireyim. Levent! Levent! Yardım edin! Yardım edin! Levent! Doktor çağırıyorum.
Neredeyim ben? Ölmedim ben. Hayır, hayır ölmedim ben. Çıkarın beni buradan. Çıkarın!
Artık dünya hayatı bitti. Ebedi bir hayat seni bekliyor Abdullah. Yaptıklarınla baş başasın Abdullah. Ne bir eksik ne bir fazla. Herkesin yaptığının karşılığını bulacağı yerdesin.
Hayır! Ne olur pişmanım yaptıklarıma. Bir şans daha verin bana. Ne olur! Şükran, ölüyorum, yardım edin bana. Ne olur yardım edin. Affedin beni. Şükran, affedin beni. Aha, boğuluyorum. Yardım edin, kurtarın beni. Yardım edin. Boğuluyorum, yardım edin. Şükran. Şükran, yardım et. Hocam, hocam ne olur yardım et. Hocam boğuluyorum.
Hocam. Hocam neden bu haldesiniz?
Hocam, hocam yardım et. Hocam. Hocam, ateş her yerimi yakıyor. Boğazım yanıyor hocam, boğazım yanıyor. Yardım et.
Neden gösteriyorsun bunları bana?
Yardım et hocam.
Neden?
Hocam, hocam yardım et. Hocam yardım et.
Görünmemiş hesaplarla hiç olmazsa sen ötelere yürüme diyelim.
Hocam. Yardım et hocam. Boğuluyorum hocam. Hocam.
Alman-Türk Kültür Olimpiyatlarında büyük final. Açılış konuşmasını Almanya İçişleri Bakanı Thomas de Maizière'nin yaptığı, hamiliğini Kültür Senatörü Tim Renner'ın üstlendiği programda çok sayıda üst düzey yetkili yer aldı.
Gözleri yaşka gülen, tazı süt alısın.
Yüce dağ biledun, duman sardı başımı.
Antep'in kalesine astılar fermanımı.
Birbirinden değerli yeteneklerin performanslarını sergilediği bu programı kaçırmayın.
Sing mit mir. Geldiğinde kalbimde kırılmadı.
Alman-Türk Kültür Olimpiyatları bu akşam 21'de Samanyolu Avrupa'da.
Arada kimse yok. Biz televizyon olarak aldığımız ürünleri kendimiz emin olarak 40'ı 40 yarar derler ya. Çünkü biz göz önündeyiz. Biz ekrandayız. Sizin memnuniyetiniz bizim için en büyük kazançtır. Önce biz aldığımız ürünü kendi evimizde tüketip kendimiz memnuniyetimizi dostlarımıza tavsiye ediyoruz. Sizler de memnuniyetinizi dostlarınıza, şikayetinizi müessesemize diye bir söz var ya. Allah'ın izniyle zaten şikayet edilecek durum olmayacağından dolayı biz ondan içimiz rahat. Önemli olan siz kaliteyi ucuza alıp evinizde, sofranızda bunu paylaşabilmek ve sizler afiyetle yiyebilmelisiniz. Siz memnun olmalısınız ki biz de rahat edebilelim. Bu yılın yeni üretim, yani yeni hasat derler ya. Yeni hasat, soğuk sıkım, taş baskı. Bunlar çok önemli. Birçoğumuz bilmeyiz. Yani herkes zeytin ağacıyla büyümüyor ki. Her yörede de yok ki. Bunu bilen biliyor. Taş baskı, soğuk sıkım dediğiniz zaman ha tamam o iyidir derler. Zeytinyağlı yemeklerimizde ve bütün salatalarımızda zeytinin, peynirin üzerine biraz sonra şimdi harman yapacağız. Hepsinin üzerine kekiğini, biberini, zeytinyağını döktüğün zaman, bandığın zaman o ayrı bir kokusu, ayrı bir lezzeti vardır.
Dünyanın en kaliteli zeytinyağlarının üretim merkezi Edremit'ten tam 5 litre Hanzade soğuk sıkım sızma zeytinyağı. Herkes alsın, herkes bol bol tüketsin diye 399 lira. Yanlış duymuyorsunuz. 5 litre Edremit Hanzade soğuk sıkım sızma zeytinyağı 399 lira. Kapınıza kadar getirip teslim ediyoruz.
İşte zeytinyağımızı döküyoruz ve billur gibi yapanların eline sağlık. Gittik bunların yerinde de biz emektarları gördük. O köylü kardeşlerimizden.
Bir başkasını anlamanın en iyi yolu, kendini onun yerine koyabilmektir. Kendinizi onun yerine koyamazsınız ama onun yerine koyabilirsiniz.
Seneler önce Hoca Efendi İzmir Salepçioğlu Camii'nde Cuma gün vaaz ediyor. Vaazın bir yerinde diyor ki, ey cemaat ben buradayım. Firar eden yok, kaçan yok, buradayım. Bunu neye söylüyor Hoca Efendi? Çünkü gazetelerde o günlerde şöyle bir haber var. Fethullah Hoca 4 karıyla evlilik. Edremit'te efendim şeyleri var. Kilometrelerce zeytinlikleri var. İnsanları kandırıyor. Devlet, hükümet peşinde. O kaçıyor. Onu yakalasalar hapse atacaklar. O firar. Bu mealle haberler var. O da vaaz ediyor ve bunu söylüyor. Fakat caminin içindeki cemaatten başka kimseye sesini duyuramıyor. Yani şu kadarcık bir gazeteniz yok ki. Bununla bütün insanlara bu yalandır, bu iftiradır diyesiniz, meselenin aslı nedir bunu anlatasınız. Böyle bir şey yok ya.
Medyanın önemi başlığıyla Nurdan Hüzmeler yarın 19.50'de Samanyolu Avrupa'da.
Gönül veda ediyor tatlı hatıralara. Gönül veda ediyor tatlı hatıralara. Şu çileli gönlümde şimdi her şey kapkara. Şu zavallı gönlümde şimdi her şey kapkara.
Beklerim yolunu, gözlerim ağlar. Beklerim yolunu, gözlerim ağlar. Aramızda kaldı ah, kapkara dağlar. Aramızda kaldı ah, kapkara dağlar. Bir ömür uzakta olsam da sende, bir ömür uzakta olsam da sende.